Abi şu an biri dolandırıcı, biri sütçü, biri götçü.
<laughs> Hepsinin arasında ben kaldım falan.
Tırstım yani.
Kanka senin başına gelen tuhaf bir şey oldu mu?
Bağcılar videolarını bilirsin.
Evet biliyorum.
Bilen bilir, bilmeyen bilmez. Bugün şu arka sokakta bir yerlerde. Yine burada. O yüzden buraya gelmek istemedim. İlk başta söylediğin yerine.
Başıma iş gelmesin.
Abi video çektim. Kışkırtma yapıyoruz. Çekmeye hazırlanıyorum yani. Gittim abi. 5 kişi oldular önce. Yanıma geldiler. Dediler ki hayır dışım bizim mahallemizde niye video çekiyorsunuz amına koyayım dedim. <laughs> Dedim abi dedim kusura bakma falan dedim. Arka mahalleye gittim, orada çekiyorum. Orada 2 kişi geldi. Bura bizim mahallemiz amına koyayım dedi. <laughs> Ondan sonra öbür mahalleye geçtim abi. Sonra orada 10 kişi geldi. Dedi ki ne çekiyorsunuz demeden biri arkadan yumruğu yapıştırdı abi. Direkt tam şurama. Çocuk bir de bana. Çocuğu görmedim. Yerden zıpladı baktım. Şu sağ gözüme bir yumruk geldi, benim dünyam karardı o an. Zaten bir yandan kameraya tutuyorum çalmasınlar diye. O yumruk atınca diğerleri bir gaza geldi. Bana bir girişmeye başladılar. Ben hepsi birden.
Hepsi birden.
Hepsi birden de iki kişi koruyor onları. 3 kişi bana dalıyor. Diğerleri de izliyor. Kahkaha gülme. Ben sonra metroya doğru kaçmaya başladım. Kaçarken biri bana bir taş attı abi.
<laughs>
Daha sonra ben duruldu gittiler falan. Onların abileri geldi.
<laughs> Bir de onlardan abi bir dayak yedim.
Ya şimdi şöyle bir şey. Ya onların düşünceleri bizi kötülüyorsun diyorlar. Şimdi baktığımız zaman iyi tarafı da yok. Yani video çekiyorum. Bizim mahallemize bile çekemezsiniz amına.
Evet. Buradan bir daha kışkırtıyor şu an. <laughs>
Hepiniz. O yüzden 2 yıldır orada video çekmiyorum.